Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlerle Osmanlı Türkçesinde bulunan babları inceleyeceğiz. Bu bablardan ilki olan if'al babını bu dersimizde işleyeceğiz arkadaşlar. Bundan önceki dersimizde fiil, fail ve mef'ul kalıplarını görmüştük. Bu kalıplar sayesinde kelime köklerini bulmuştuk. Nasıl bulunacağını da öğrenmiştik. Burada da Osmanlı Türkçesinde kullanılan sekiz ya da dokuz tane bab olması gerekiyor, yanlış hatırlamıyorsam. Bu bablardan if'al babını işleyeceğiz arkadaşlar. Fiil, fail ve mef'ul kalıplarında olduğu gibi Osmanlı Türkçesinde kullanılan bablar da aynı şekilde Arapça kelimeler üzerine kuruludur. Bu mutlaka önemli. Farsça ya da Türkçe olan kelimelerle bu bablar ya da kalıplar kullanılmaz. Tamamıyla Arapça kelimeler üzerine kuruludur. Bu bilgi bizler için önemli. Şimdi if'al babını biraz inceleyelim. İf'al babının Osmanlı Türkçesiyle yazılışı şu şekilde. Daha doğrusu Arapça da diyebilirsiniz. Hiç fark etmez. Bu şekilde yazılıyor. Latinize edilmiş şekli de bu şekilde. Burada gördüğünüz kesme işareti ayındır arkadaşlar. Arapçada kullanılan ayın harfine tekabül eder. Onun haricinde if'al babında eklenen harfler vardır. Bu harfler İ harfi ve elif harfidir. Hemen şurada gösterelim onu. Burada elif harfi demiştik, eklenmiş. Bir de şuradaki elif harfi eklenmiş. Bu şekilde iki tane elif vardır arkadaşlar. İki elif de eklenmiştir. Kelime köklerimiz yine aynı olduğu gibi F, ayın ve lam harfleridir. Şimdi bunlara örnek olarak da üç tane kelime verdim. Bunların if'al babına göre çekimleri nasıl oluyor? Uyarlaması nasıl oluyor? Hangi anlama geliyor? Bir de onlara da bakalım. Bunlar bizim için önemli. Çünkü sizler bu kalıpların bulunuş şekillerini nasıl olduğunu öğrendik, öğrendiğinizde hem kelime hazneniz çoğalmış olur hem de Osmanlı Türkçesindeki belgeleri okurken rahat bir şekilde kelimeyi gördüğünüzde çıkartabilirsiniz.
Şimdi yine kelime köklerimiz bu şekilde. Kerem kelimesi cömert anlamını veriyordu. Burada ikram şekline dönüştü. Kerem, ikram. Aslında bu bablar öğrenilirken tekerleme mantığında da öğrenilebilir. Sadece birkaç istisna dışında birkaç tane bunları ilerleyen derslerimizde göreceğiz. Diğer babları. Onlarda birkaç istisna var. Onları gösterdikten sonrasında bu babları tekerleme mantığında da öğrenebilirsiniz. Kolaydır. Ama biz işin tam olarak püf noktasını görelim ki işi tekerlemeyi de bırakmayalım. Rahat bir şekilde belgede bu kelimeleri gördüğümüzde ortaya çıkartabilelim. Şimdi ben buraya nasıl dönüştüğünü zaten yazmışım. Buraya da aynı şekilde, buraya da aynı şekilde yazmışım. Şimdi nasıl bulunuyor? Şöyle bulunuyor arkadaşlar. Kelime köklerimiz hangisiydi? Burada bakıyoruz. Kerem kelimesinde kef harfi, R harfi var burada. Bir de en son mim harfi var. Haricinde olan elif ve ortadaki elif, yani baştaki elif ve ortadaki elifler eklenmiştir. Tekrardan biz bunları yazarak hemen bir daha öğrenelim. Şimdi işin püf noktası şudur arkadaşlar. Sıralamayı öğrenelim. Sıralamayı öğrendikten sonrasında zaten birkaç tane kelimeleri de sizler yaptığınızda zaten bu işi, yani bu babı yerine oturtturmuş olursunuz. Öğrenmiş olursunuz. Şimdi önce bir şurayı temizleyeyim arkadaşlar. Şöyle. Şimdi ilk başta eklenen elifi en başa koyuyoruz. Daha sonrasında kelimedeki ilk harfi ve ikinci harfi yazıyoruz. Daha sonrasında eklenen diğer elifi de ortaya koyuyoruz. Kelimenin ikinci harfinden sonrasında eklenen elifi koyuyoruz. Hemen peşine kelimenin son harfini koyuyoruz ve ortaya ikram kelimesi ortaya çıkıyor. İkram kelimesi cömertlik yapmak ya da ikram etmek anlamına geliyor. Mak, mek anlamlarına geliyor arkadaşlar. F kelimesinin anlamı sözlükte hem bildirmek hem de anlama anlamlarına geliyor.
Bunun ise if'al babına göre çekimi şurada yazmışım zaten ama tekrardan bir daha göstereyim. Net bir şekilde otursun. Önce eklenen elifi ekliyorum. Daha sonrasında kelimenin birinci harfi ve ikinci harfi ve daha sonrasında eklenen elifi ekliyorum. Daha sonrasında da en son kelimenin son harfini de eklediğim zaman işi bitiriyorum. Bu ifham oluyor. F kelimesi ifham şeklinde if'al babına göre çektik. Bu da F kelimesini için hani anlama anlamını ver, verdiğini söylemiştik. İfham kelimesi ise anlatma anlamına geliyor. Anlamak diye düşünmeyin arkadaşlar. Hani burada cömert dedik. Burada cömertlik yapmak dedik. Burada anlama, anlamak değil. Bunu karıştırmayın. Burada ise anlatma, hani if'al babında ise anlatma. Bu durumu, yani daha doğrusu anlama fiilini bizler bu sefer icraata geçirdik ve birisine anlattık. Anlatma eylemini yaptık. Olay bu. Anlatma. Durum bu. Bu şekilde anlam veriliyor. Aynı şekilde ilm kelimesinde de olduğu gibi. İlm kelimesi bilim anlamına geliyor. Bu e, ilim kelimesi hani bildiğimiz bilim, hani laboratuvarlarda yapılan bilim, onun haricinde okullarda öğretilen bilim, şu bu, hepsi aklınıza gelebilir. Ama if'al babında ise bu farklı bir anlama gelecek. Fakat sözlük anlamına baktığınızda zaten if'al babında olduğu gibi bildirmek de zaten aynı mantığa gelecek. Yani burada bilim dedik de burada niye bildirmek dedik? Merak etmeyin, aynı duruma gelecek arkadaşlar. Ben sadece ilk anlamını verdim. Sizler daha detaylı bir şekilde sözlük anlamına da bakabilirsiniz. Şimdi ilm kelimesini de if'al babına göre çekelim. Önce eklenen elifi koyduk. Yine tekrar olduğu gibi. Daha sonrasında kelimenin birinci harfiyle ikinci harfini de koyduk. Şöyle. Ve diğer elifi de koyduk. Burada lam elif oldu. Daha sonrasında ise en son kelimenin son harfini yazdık ve ilam oldu.
Ama yazılış şekli şu şekilde değil arkadaşlar. Hani latinize ettiğimizde ilam şeklinde değil. Şöyle tam yazamadım. Heh. İlam şeklinde değil. Çünkü ilam kelimesi sözlükte düğün yemeği anlamına geliyor. Tamam. Osmanlı Türkçesinde yazılışı bu şekilde değil ama Latinize ettiğinizde düğün yemeği anlamına geliyor. O yüzden bizler orijinal olarak yazarken özellikle bir metni Osmanlı Türkçesiyle yazılmış bir metni Latinize ettiğimizde bu şekilde vermemiz gerekiyor. Yoksa farklı bir anlam büründürmüş olabiliriz. O yüzden buna çok dikkat etmemiz gerekiyor. Kesme işaretini zaten bu şekilde veriyoruz. Şu ayını gördüğünüzde kesme işaretini veriyorsunuz arkadaşlar. Ve ilm kelimesi bilim anlamına geliyordu. İlam ise bildirmek anlamına geliyor arkadaşlar. Bu babın ismi faili ve ismi mef'ulü de bulunuyor. İsmi fail bu eylemi yapan, bakın yapan diyorum. Birazdan gösterdiğimde an en şeklinde olacak. İsmi mef'ul ise bu işten etkilenen, aynı şekilde. Etken ve edilgen meselesi var ya, işte bu. Bu ismi fail ve ismi mef'ulde geçiyor arkadaşlar. Hemen bunları da açıklayalım. İsmi failde eklenen harf en baştaki mimdir. Yazılış şekli de bu şekildedir. Yani müf'il şeklinde yazılır. Müf'il. Osmanlı Türkçesiyle yazılışı budur. Peki biz bunu bir de kelimeler üzerinde öğrenelim. Tekrardan yazalım. Şimdi if'al babında kerem kelimesini görmüştük. Kerem kelimesini if'al babında da ikram şeklinde dönüştürmüştük. Şimdi if'al babının ismi failini bulurken ilk başta zaten kelimenin hani yukarıda verdiğimiz kelimelerin biz if'al babına göre zaten bunu çevirmiştik. Fakat öğretilirken bazen benim de denk geldiğim noktalar oluyor. Tekrardan if'al babına göre çekilmiş kelime aynı şekilde yazılıyor. Bu şu demek olur arkadaşlar. Doğrudur. Zaten ben buna yanlış demiyorum ama bu öğretilirken bazen öğrencinin kafasını karıştırabilir. Çünkü öğrenci burada zaten kelimenin çekilmişini buldu if'al babına göre. Altta da tekrardan baktığı zaman İşi uzatmış olacak. Yani tekrardan kelime kelimenin köklerini bulmaya çalışacak. Gerek yok. Onun yerine şurada olduğu gibi bu kelimeyi ben olduğu gibi veriyorum. Şöyle. Yapmam gereken sadece ne biliyor musunuz? Şu ya. Sadece şuradaki mimi başa ekliyorum. Şurayı da şöyle birleştiriyorum arkadaşlar. Olay bitiyor. Sadece bu. Ama diğer şekilde işte kelime köklerini tekrardan bulmakta belki zorlanabilirsiniz. Bir anda belki kafanız karışabilir. O yüzden orijinal kök kelimeyi olduğu gibi verin. Başa sadece mim ekleyin. Bitti. Başka hiçbir mantığı yok. En kolayı budur. Peki, ikram kelimesinin anlamı neydi? İkram etmek, cömertlik yapmak anlamlarına geliyordu. Burada ise ne demiştik? İsmi fail bu eylemi yapan anlamına geliyordu. Yani etken, etken durumunda olan. Bak yine olan diyorum. Neden? Bakın an en. An en burada da var ama burada bir de edilgen durumu var. Hani etken, edilgen demiştik ya. İşte aynı şekilde tekrar ediyorum. Bu ismi fail ve ismi mef'ulde geçerli. Burada ise mükrim anlamına geliyor. Mükrim ikram eden anlamına geliyor ya da cömertlik yapan anlamına geliyor arkadaşlar. İsmi mef'ulü ise if'al babının ismi mef'ulü ise müf'al. Aynı şekilde kelimeyi hiç uğraşmıyorum. Aynı şekilde aynı formatta yazılıyor. Sadece ismi failde alta bir esre geliyor. İsmi mef'ulde ise üst tarafa bir üstün geliyor. Başka da hiçbir şey yok. Sondan bir önceki harfin üzerine geliyor tabii ki de. Ona dikkat edelim. O önemli. Onun haricinde hiçbir şeyi yok. Farklı bir formülü yok. Olay sadece bu. Peki. İkram kelimesini yine vermiştik. İsmi failde mükrim demiştik. İsmi mef'ulde ise mükrem. Mükrem diyoruz. Bu da ikram edilen anlamına geliyor. Yani aslında işin mantığı şu. Bir davete gittiniz. Sizlere yemek ikram ediliyor. O ikram etme eylemini yerine getiren ismi faildir. İkram ediyor ya. O ikramı alan kişi ise ikram edilen, bu işten etkilenen kişi oluyor. Olay bu. Mantığı da budur arkadaşlar. Bugün sizlerle if'al babını gördük. Kelimelerin if'al babına göre nasıl çekimlendiğini öğrendik. Hangi anlamlara geldiğini öğrendik. İsmi fail ve ismi mef'ulünü gördük. Bunlara göre nasıl kelimelerin nasıl çekimlendiğini gördük. YouTube ve Instagram'dan beni takip etmeyi unutmayın. Bugünkü dersimizin sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.